Biri tam altmış kilo verdi, diyetisyen oldu. Diğeri ise elli kilo verip spor hocası. Üstelik iki genç kadın kilo vermeye birlikte başladılar. Şimdi de kilo sorunu yaşayanlara birlikte çözüm arıyorlar.
Birbirimize evet yağlarımızı erittik. Ben onun yağlarını, o benim yağlarımı.
Tesadüfen arkadaş oldular. Fazla kilolarından el ele vererek kurtuldular. Bu çabaları kendilerinde sonuç verdi. Bu kez kolları başkaları için sıvamaya başladılar.
yüz on yedi kiloyu gördüğümde, hatta bu yüz yirmilere kadar çıkmıştı. Ee, e, bunun artık devam edemeyeceğini anladım ve altmış kiloyu e, bir buçuk sene içerisinde kaybettim.
yüz dokuz kilodan e, toplamda kırk sekiz kilo kadar verdim.
Dilara Karaca ve Gökçe Dere aynı yaştalar. Kilo almaya ikisi de çocuk yaşta başladılar. Artık fazla kilolarını kaderleri zannediyorlardı ama verdikleri bir karar her ikisinin de hayatını kökten değiştirdi.
Sporla zayıflamak şart. Çünkü hem kas kaybı yaşamamak hem daha sağlıklı bir birey olmak için doğru beslenme, bunun için tabii Dilara Hanım <laughs> ve doğru spor, bunun için de biz buradayız.
<laughs> Genç kızken e, bu işin e, hani sendromunu ben yaşamıştım. Gerçekten ben üzülmüştüm o kilolara. Hani gittiğimde pantolon bulamıyordum, kendime göre kıyafet, kıyafet bulamıyordum.
Spor ve diyetle verdiler fazla kilolarını. Tesadüf budur ya, her ikisinin mesleki anlamda da hayatı bu yolda kesişti. Şimdi çok büyük tecrübeleri var ve kendilerine danışanlara sadece öneri değil, deneyimlerini de paylaşıyorlar.
Merdiven çıkamıyorken tabii spor eğitmenliği aklımın ucundan bile geçmiyordu.
Beraber spor yapıyorduk. E, o benim beslenme önerilerimden faydalanır, ben onun spor önerilerinden.
Arkadaşlıkları devam ediyor. Onları tanıyanlar bir buçuk yıl önceki hallerine inanamıyor. Ortak danışanları var. Dilara kilo vermelerini, Gökçe ise formda kalmalarını sağlıyor.